Hepinize merhaba arkadaşlar. Alfalar Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Eren?
Bugün çark çevir ve gelen görevi yap challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, futbol içerikleri izliyorsanız Nevzat Özkur olsun, Emir Rivriv olsun, bu tarz e, kişilerde bulabilirsiniz bu içeriği. Biz de onlara bakaraktan hani onların yolunda ilerliyoruz tabii ki bu yolda. E, böyle bir video çekelim dedik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Kaleci kim bu arada?
Ben kaleciyim bugün. Gönüllü Livakovic.
Hiç vurmayacağım mı?
Vurmayacağım.
Ara sıra vur sen de ya.
Belki sürpriz sonuna vururum.
Ha, sürprizlerine vur tut ağlamasın şimdi, yazık.
Aynen. Livakovic skills izledim gelmeden önce. Bugün de onu göstereceğim.
Valla. Ben de Fred'im abi. O zenci kafası var ya şöyle. Sen kimsin?
Sen kimsin?
Osayi Samuel.
Icardi.
Evet arkadaşlar, haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk ben yarışıyorum. Görmüş olduğunuz üzere çarkı çevireceğiz. Ekran kaydediciyi açalım. üç, iki, bir. Evet, çeviriyorum. Şu an siz de zaten şurada veya şurada görüyorsunuz. Abi ilk tur pis burun geldi. Pis burun arkadaşlar, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, pis burun çıktı. Ayakkabıları pislenmiş vallahi, hiç umursamayacağım. O Eren var ya Eren. Kaleye sokacağım onu şimdi. Hadi. Birer şut ha. Hazır mısın? Oğlum hayatımda hiç pis burun vurmadım ki ben lan. Bak. Manyak ya. Evet, devam ediyoruz.
Sıra bende arkadaşlar. Çarkıfeleği
Çevir bakalım ne çıkacak. Siz de şu an Allah şurada bir yer görüyorsunuz.
çevirdim.
Ne geldi?
Bana da pis burun geldi.
Valla. Evet arkadaşlar, bugün Eren'e haşlama günü. Hadi geçelim.
Pis burun geldi. Şimdi çarkıfeleği çevirdim, pis burun çıktı. Eren abimin içinden geçeceğim.
Ben geçtim, sıra sende. Mesafemiz orası. Evet, hazırsan vur. Sonunda Livakovic. Evet arkadaşlar. Ekran kaydediciyi açıyoruz. Bakalım. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Yapma. Zayıf ayak penaltı. Yaparız. Arkadaşlar Quaresma gibiyimdir. Sağ ayakta vuramam pek. Rabona vururum o yüzden. Penaltıda vururuz ama sıkıntı yok. O Eren'i zaten kaleye gömeceğiz. Hangi köşeye vuruyor? Gördü ama. Tamam, ben de o iş. Livakovic hazır mısın? Ters ayak. Abi baba köşeye atıyor. Allah var.
Sıra yine bende. Çarkıfeleği çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şurada. Oo.
Ne çıktı?
Orta sahadan boş kale.
Oho, çık kaleden çık, bir işe yaramıyorsun.
En zoru şimdi bana geldi. Yetiştirebileceğim topu bilmiyorum.
Böyle havadan vurmana gerek yok. Azıcık böyle hafif sert yerden vursan da sayılır yani.
Vuruyor.
Vur. Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, topun durduğu nokta burası. Gol girmedi, doğru mudur?
Doğru.
Sen niye çöktün yere?
Ahmet abi.
Ahmet abi kim? Kimse yok arkadaşlar, kendi kendine konuşuyor. Niye çöktün oraya?
Yoruldum abi ya.
Sen de vurmak istiyor musun? Sen de vuracak mı? Barış yapıyor öyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Yani hazırız. Zor bir şey gelmesin de. Abi zayıf ayak penaltı. Az önce de o gelmişti. Bir daha çeviriyoruz. Bir daha arkadaşlar, devam. Bak şimdi.
Oo.
Abi gene zayıf ayak gelmesin ya. Orta sahadan gol.
Orta sahada.
Sıra bende, sen kaç şöyle korner doğru. Düz yer stop yaparım. Hadi.
Arkadaşlar şimdi oraya gidiyoruz.
Abi bu ne Allah aşkına bak. Şurada kale, tamam mı? Geldi buraya vurdu ya. Buraya nasıl vurabiliyorsun Hakan abi ya? Çok kötüsün abi ya. Bırak git ya.
Abi yapacak bir şey yok ya.
Arkadaşlar yine sıra bende.
Evet, çevirelim bakalım. Ben atamadım ya. Oo. Ne geldi?
Rovaşata geldi.
Rovaşata. Haydi Rovaşata'yla devam ediyoruz.
Bana Rovaşata geldi. Rovaşata hiç denemedim.
Musa Sovaşata.
Eren abime deneyeceğim.
Bak köşeye gitsin gol. Kesin yer o. Top burada. Evet arkadaşlar, çeviriyorum. Ekran kaydını açalım, unutmayalım yine. Çevirdik. Abi yapma ya. Gole geldi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biraz deneme yaptım. Pek beceremedim. Hayatımda hiç gole vurmadım. Hadi bakalım.
Neden vuracağız ya?
Sıra bende. Çarkıfeleği çeviriyorum.
Haydi bakalım. Eren de arkada top oynuyor vallahi.
On dönüş şut geldi.
on dönüş ve şut, haydi bakalım. Başı dönecek mi bakalım.
Şimdi on dönüş şut çıktı. Çok komik.
Tripodun etrafında.
Çok komik gözükecek ama.
Hadi bakalım. on defa dönüyorsun. Sayalım. Say Eren.
<laughs>
Evet Eren, vallahi harika bir gol yedin.
Ben nasıl kurtarayım abi onu ya? Köşeye.
Ne düşünüyorsun?
Vallahi bak yavaş geldi ama tam köşeye gittiği için bir şey yapamadım.
Tam köşeye gitti bu arada. Aynen. Etkili bir şuttu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce güzel vurdu. Hani bana gelse vuramazdım. Şu an korktuğum bir şey var. Orta kafa gol var. İnşallah o gelmez. Abi en sevdiğim şey geldi ya.
Ne öyle saçlarımız olacak.
İşte bu. Arkadaşlar hayatımda dört tane falan kafa golüm var. Deneyeceğiz bakalım iki üç defa. Bir de yok ya. Dönme yok. Allah abi hayatımın en iyi kafasını vurdum bu arada. Bir daha vuralım mı? Hadi son tekrar. Vallahi başka hiç böyle kafa vuramamışım hayatımda. Adamlar bisikletle vuruyor, ben de öyle vuruyorum ya. Vuramıyorum. Yeter. Geçiyoruz. Son turumuz. Diğer kalanları da Eren yapacak. Hadi bakalım.
Son hakkım. Çarkıfeleği çevireceğim.
Üç tane şeyimiz kaldı. Ee, görevimiz. Biri sana çıkacak. Kalan iki tanesini de Eren'in yapmasını planlıyoruz. Son görevin.
Crossbar geldi.
Crossbar geldi ve geçiyoruz.
Son görevim olarak crossbar vuracağım. Bu vuruşu Bora'ya göndereceğim.
Evet. Bora kalbimizde.
Vuruyorum.
Güzel.
Şimdi bonus turlarda ben vuracağım. Son iki tane şey gel şey kaldı, şut kaldı.
Yani bizden bu kadar yeter.
Bir tanesi aynen.
Kafa vurduk, rovaşata movaşata her şey yaptık.
Bir tanesi kornerden gol atma, bir tanesi de serbest penaltı. Şimdi ilk baş serbest penaltıyı vuracağım. Sonra sonra korner vuracağım.
Aynen, hazırsan vurabilirsin.
Vuruyorum.
Kalecimiz Junior değişti. Şu bana bir gelmedi ya.
Beşinci sırada kornerden gol var.
Son şutumuz, son hakkımız, görevimiz.
Son şutum aynen. Son bonus hakkım yani ben vuracağım şimdi.
Aynen son olarak.
Hakan abi topu yıkamış, top ıslak. Fazla dönmüyor.
Topu hani yeni yıkamadım. Bir iki hafta oldu yıkayalı ama ağırlığı kalmış suyu.
Hala aynı ağırlık var, tam dönmüyor.
Emmiş suyu.
Bir iki deneme yaptım şu ana kadar, onları da atamadım. Zor yani.
Ee, falso almıyor şu an top.
Aynen.
O yüzden girmiyor.
Evet. Vuruyorum.
Hadi hazırsan kullan. iki üç hak daha vereceğiz sana. Sen sıkıntı yapma. Haydi. Gayet iyi bir atış.
Olmadı. Güzel vurdum da biraz daha dönmesi lazım.
Aynen, son bir kere daha deneyelim.
Öyle. Ah be.
Hadi be, güzeldi ama.
Biraz daha dıştan olsa daha iyi olur.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Yani gelen, gelen görevleri yapmaya çalıştık. Kimimizin iyi noktaları var, kimimizin kötü noktaları var. Olduğu kadar sizlere yansıttık. Bu seriye güzel bir like, beğeni, yorum gelirse ikinci partını çekeceğiz. Daha böyle güzel bir ortam kuracağız. Ee, konuk oyuncuları alacağız.
Aynen öyle.
Konuk olmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Like atın, abone olun, bize destek olun.
Kaç kaç like bekliyoruz bu videoya?
Vallahi bir elli like gelirse iyi olur.
otuz, kırk, elli o şekilde gelirse çok mutlu oluruz.
Aynen.
Yani var mı başka diyeceğiniz bir şey?
Yok yani, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.
Video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz bu arada.
Evet, yorumlarda karşılıklı.
Bize bize vermek istediğiniz tavsiyeler varsa onları bile belirtebilirsiniz yorumlarda.
Aynen öyle. Biz de okuyup geri dönüş yapacağız. Barış Ege'ye selamlar, Bora'ya selamlar. Allah'a emanet, görüşürüz.
Eray'a da selamlar. Eray'ı unutma.
Şöyle, şöyle.
Eray'a da selamlar bu arada. Eray'ı unutmayalım.